O, o acıyı anlatılacak bir acı değil ki, zor bir acı. yirmi beş yaşındaki oğlum benim. Canım ciğerim. Basmışlar yolda arabayı.
Yağlı kurşun yedim giderim.
Oğlum vay anam demiş orada, vay anam demiş. Öyle onu hiç unutmuyorum.
Genç yaşımda buymuş kaderim. Hakkını helal et anam. Ağlama hiç dayanamam. Ölüm Allah'ın emridir. Herkeslere selam olsun. Vatan sağ olsun. Hakkını helal et anam.
İşte ben Kılıçlar köylüyüm. Kılıçlarlıyım. Eşim de öğretmendi, Kılıçlarlı. O da evlendik. İşte birinci oğlum Ünver, ikinci oğlum da Türker'di. Üçüncü oğlum İskender, bir de kızım oldu. İşte onları biraz beşe kadar köyde okuttuk. Kırıkkale'ye geldik. Kırıkkale'de de ortaokulu okudu. Türker'im şey kazandı. Jandarma okulunu kazandı. Dört sene orada okudu. Tayini şeye çıktı. E, Batman'a çıktı. İşte Batman'a gittik, yokladık. Düğün ettik, evlendirdik. Batman'dan sonra da Muş'a çıktı. Ee, Muş'a gitti. Muş'ta Hasköy'de şehit oldu işte. Çok acı haberler geldi.
Üzüldük, yandık cayır cayır, daha hala da üzülüyoruz.
Ağlama hiç dayanamam. Ölüm Allah'ın emridir, herkeslere selam olsun.
Oğlum doymadı kişiye. Ne parasına, ne puluna, ne oğluna, ne hanımına doyamadı. Oğlu şimdi akademi birincisi oldu Türkiye. Erdoğan plaket verdi. Şehit haberi gelince işte çok kötü oldu. Zaten Muş'a gitmezden önce şurada tam burada yatıyordu. Kucağıma yattı. Saçını okşuyordum şöyle. Oğlum güle güle git işte yine görüşürüz diye. Dedi ki anne şehit olursam dedi vatan sağ olsun der misin dedi. Şimdi oğlum doğdu. İsmini koyun konacak okula gitti babası. Geldi. Hatice dedi adını ne koydum biliyor musun dedi arkadaşlardan dedi. Ne koydun Osman dedim. İşte böyle yaptı elini. Türker Güçlü Türk koydum dedi. Hem Türk dedi hem er hem güçlü Türk dedi. E büyüttük. Ondan sonra asker ettik. Jandarmada okudu. Orada da okulun birincisiydi, iyi okudu. Nişanlandık, evlendirdik. Hep gurbetteydi.
Hakkını helal et anam, ağlama hiç dayanamam. Ölüm Allah'ın emridir, herkeslere selam olsun. Vatan sağ
İyiydi oğlum, efendiydi. Komşulara da iyi davranırdı. Herkese, kardeşlerine de iyi davranırdı. İlk maaşını alınca getirdi, babasına verdi, baba al diye. <laughs> İşte Muş'a giderken burada kucağıma yattı. Dedi anne dedi şehit olursam dedi vatan sağ olsun der misin dedi. Ben de şöyle ittim git dedim sensiz vatanı ne yapayım oğlum dedim. Zaten gitti. Bir ay sonra iki, iki ay sonra mı şehit haberi geldi. Daha yirmi beş yaşındaydı yavrum.
Peki ee, şehit olacağını şehidimizin içinde doğmuş. Çünkü anne ben
İşte burada dedi dizime yatınca anne dedi, ben şehit olursam vatan sağ olsun der misin dedi. Ben de git oğlum dedim, sensiz vatanı ne yapayım dedim. O gitti. Ondan sonra bir ay mı iki ay sonra mı şehit oldu. Aklına doğmuştu. Zaten şeyde geziyordu, komandaydı kendisi. Dağlarda geziyordu da benimle konuşurken başka isimle konuşurdu. Oradan beni aray arayınca anne ne yapıyorsun diye, işte dedi saklı konuşuyoruz dedi, başka isimle konuşuyoruz biz dedi. Şehit haberi olmadan üç gün önceydi, kaynım öldü. Oraya gittik geldik, anne dedi trende dedi karşı yaptık, çarpıştık dedi. <sighs> Orada çarpıştık biz dedi ama iyiyim meraklanma dedi. Biz eve geldik, evden benim elimden güğüm düştü. Elime aldığım bir şeyler düşüyor, İçimde bir ateş yanıyor böyle. Acaba diyorum kaynıma mı acıyorum diyorum, oğlum hiç aklıma gelmiyor. Böyle bir telaş sardı. Babası böyle bir üzüntü, sıkıntı içine girdi. Evimizde bir böyle bir sarsıntı oldu. Ondan sonra da haber geldi. Demek ki içimize doğmuş o anda. E, koca güğümü ben sobadan alamadım, yere düşürdüm mesela.
Hakkını helal et anam, ağlama hiç dayanamam.
Haber geldi, yaralı diye haber geldi. Biz buradan hemen bir araba, arabamıza bindik. Hastaneye gidelim diye. O, gittik, Taşa'ya kadar gittik. Neydi bura? Bayağı bir yol yürüdük. Orada bizi bir askerler karşıladı. İndi babasıyla kardeşi, ne, ne oldu diye askerler bizi göndermedi. Onlara babasına demiş, bana demediler de şey dedi, orada hadi geri dönüyoruz dedi bana babası. Geri döndük, eve geldik, bura askeriyenin dolmuş. O zaman anladık. Biz onu yaralı diye Muş'a gidiyorduk. Bayağı da gittiydik. Bir, ne, nereye kadar gittik? Hayli gittik. Oradan da işte askerler karşılayınca geri döndük geldik. O, o acıyı anlatılacak bir acı değil ki, zor bir acı. yirmi beş yaşındaki oğlum benim. Canım ciğerim.
Geçen öbür oğlumla balkonda sesini duydum. Sayakladım, yandı ciğerlerim. Ama gelmişim verin Türker dedim, öyle yani canımı verin. Verecek en iyisi canımı verin oğullarım gelse.
Kanımı arkamda
Çok kıymetli büyüttük, öyle şey yapmadık, yapardık yani, öyle bir eksikliğim yok Allah'a hamdolsun. Harçlığını yolladık, gider yoklardı, kendisi haftalarda gelirdi. Üstünü başını yıkardım, harçlığını koyardık, giderdi, severdik. Öyle yani bir sıkıntı olmadı öyle okutmamızda. Balkonda oturuyorduk. Şey dedi, baba dedi, şey dedi, Nuray dedi, hamile dedi, oğlan olacak dedi. Adını dedi, ne koyalım dedi, ben senin adını koyayım dedi. Bizim Osman dedi ki, iyi koyun oğlum dedi o zaman dedi. Sonra dedi ki, şey babası, Osman Gazi olsun dedi. Osman Gazi koydular adını daha karnındayken ismini. Onda haberini aldık, doğdu. E, hep mutluyduk, hep iyiydi. Batman'a gittik buradan, e, trenden indik, bekliyormuş bizi, evine götürdü yavrum.
Ölüm Allah'ın emridir, herkeslere selam olsun.
Bir kere gördüm mü? Böyle geriden bir, bir şeyler konuştuk geriden, yani tam tamına göremedim. Geriden bir gördüm böyle uzaktan. Pek bir şey konuşmadık da sadece biraz gördüm böyle. Ondan sonra da hiç görmedim. Ben ağlıyordum, hep ağlardım. Babasına sen üzülmüyor musun, sen niye seslenmiyorsun? Dedi ki ben hem öğretmeniyim dedi, hem de babasıyım dedi. Böyle döndü ağladı. Muş türküsünü söyleyince zaten hep ağlıyoruz. Muş türküsünde hepimiz böyle ailecek hepimiz ağlarız şimdi de. Daha köye doğru baskın olacak diye. Üstlerini teröristler elbise giymiş, asker elbisesi. Asker diye eylemiş oğlum arabayı. O zaman ateş etmişler. Şefik Yarbay var, o, o da varmıştı. O da ayağından yaralanmış.
O şeyler, teröristler basmışlar yolda arabayı. Oğlum vay anam demiş orada, vay anam demiş. Öyle onu hiç unutmuyorum. Orada Muş'ta şey koymuşlar hep kütüphanenin ismini, ondan sonra alayın ismini, Kılıçlar Taburu koymuşlar. Arıyorlar, soruyorlar şimdi beni. Orada da çok arkadaşlarıyla iyiymişti. Çok iyi anlaşırdı herkesle yavrum. Ben dedi kavak dikeceğim anne dedi. Kavak dedi bu bahçenin birine dedi yetişsin dedi. Çok hevesliydi böyle tarıma, kavak dikeyim, ağaç dikeyim. İşte bir şeyler yapmayı çok istiyordu. <sighs> Yapamadı.
Olsun, vatan sağ olsun, dostlar sağ olsun. Hakkını helal et anam, ağlama hiç dayanamam. Ölüm Allah'ın emridir, herkeslere selam olsun, vatan sağ olsun. Hakkını helal et anam, ağlama hiç dayanamam. Ölüm Allah'ın emridir, herkeslere.